İşte Riding is an art gibi bir slogan da var. O böyle anlatıyor konumlanma, nerede durursun, nereye gidersin falan filan. Hoşuma gidiyor. Ya tabii Zafer Hoca'yı da izliyoruz. Tabii manyak etti sağ olsun kendisi bizi. Neden manyak etti? Artık böyle ben negatiften öğrenebiliyorum. Negatiften öğrenemeyen insanlar var. Onlar sevmiyorlar. İşte insanları korkutuyor kaza bela. Ama ben çok şey öğrendim kendisinden. Ve bunu bedava yapıyor YouTube'da. Allah kendisinden razı olsun. Bunu duyar duymaz umurumda da değil. Ama ben kendisine dua ediyorum. Nedeni şu. Yani 45 yıl arabacı olup sonradan motora bindiğimiz için bazı dezavantajlarımız ve avantajlarımız var. Şimdi biz ne yaptık? Gittik. Dedik ya bu işi yapan adamlar var uzun süredir. Dünyayı bir daha keşfetmeye gerek yok. Güvercinleri takip ediyor dayım. Bu kardeşlerimden, bu abilerimizden, ablalarımızdan öğrenelim. Güzel tabii yani hani böyle baktığın zaman. Ben onların kursuna da gittim. Ki herkese tavsiye ederim. Yani sonradan binmeyseniz ve bu işi gerçekten böyle Allah'a emanet turizm olarak yapmayacaksanız öneririm. Sebebi şu, tekrar ediyorum, yani arabacı olarak buraya geldiniz. Belki daha önce motor kullandınız. Dinamikler değişti, makineler değişti. Hani sizin arabadaki refleksleriniz motorda işe yaramıyor baktığınız zaman normal şartlar altında. Şuradan gidelim. Bu arkadaşın solundan gidelim. Elektrikli bizi tokatlar bu. Dolduralım, basalım, basalım. Ses nasıl çıkıyor çok merak ediyorum. Böyle motorun ciğerini sökelim. Bir şey olmaz. Bu nerelere gezdi ya. Vallahi satmayı da düşünmüyorum aslında ama yani yazık oluyor, binemiyorum diye satacağım yani. Yoksa hani parasında turasında da değilim yani. Alan bir kardeşim de böyle hayrını görsün istiyorum. Böyle güzel genç bir kardeşime gider inşallah. Gönlümden geçen bu. Ya da böyle sonradan binme. Gönlü genç. Ruhu genç. Bir abimize de gidebilir. O yüzden bir şey diyemiyorum. Tek silindirin güzelliği bu tabii. Böyle basıyorsun, tar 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 tar, gazı kapatıyorsun, duruyor. Biz tabii iki silindir kardeşime bindiğimiz için uzun zamandır şeyleri unuttuk. Bunların dinamiklerini. Ya bunda ben bak kaç kilometre? 12.500 kilometre gezmişim. 13.500 yazdım da o şeyden dolayı. Hani kilometre artıyor falan filan diye. 12.500 mü yazmıştım ama? Neyse.
Aman petrol. Şimdi burada ruh hastası gibi gözümüz bir aynada, bir gözümüz önde, aynada önde, aynada önde. Sinyalimizi de veriyoruz ki arkadaş bizden uzasın diye. Yani neden bunu yapıyoruz? Çünkü dediğim gibi Türkiye'de araba kullanıyorsun. Mesela adam içeride duruyor, bir anda yürür gider. Bu kıza bindik. Turumuzu tamamladık. Ha şey yapalım. Şimdi şey açık da konuşalım bakalım. Sanırım kayıt aldığını görüyorum. Ya da aynadan kontrol edeceğim. Mesela şu anda vizör açık konuşuyorum. Düşük hızdayım. Bunun denemesini yaparız. Ses eğer çok kısılıyorsa ben direkt full full artı full açtım hepsini. Yani gürültü engelleme full. 12 inşallah iyi bir performans alırız. Dediğim gibi şey üzücü oluyor. Yani motorda çok fazla zaten bir şansın yok. Gezdiğin gördüğün yerleri anlatarak en azından şey yapabilirsin yani. Hadi bakalım. Bunu şöyle çekelim de. Şöyle duralım. Bence neyi alalım? Birazdan neyi de çalışsın. Alabilsek neyi? Evet. Önde bu ya.